Merhaba arkadaşlar. Test 19 birinci soru. 600 üyeli bir parlamentoda milletvekili sayıları birbirinden farklı 3 parti vardır. Herhangi iki partinin milletvekili sayıları toplamı en az 301 olduğu bilindiğine göre en küçük partinin en az kaç milletvekili vardır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar birinci partiye X diyelim, ikinci partiye Y diyelim, üçüncü partiye de Z diyelim. Bu X, Y, Z dediğimiz milletvekili sayıları olsun. Şimdi herhangi ikisini aldığımda bakın X artı Y ne olmak zorundaymış? En az 301 diyor. Yani büyük eşit 301 olmalı. Şimdi burada 1'e 300 alacak olursam arkadaşlar bakın 1 300 600'den çıkardım 299 vekil Z partisine kaldı. Fakat burada şöyle bir sıkıntı var. Herhangi iki partinin milletvekili sayıları toplamı en az 301 diyor. 299 ile 1'i topladığımda 300 etti. Dolayısıyla demek ki x'i 1 alamam. X'i 2 alacak olursam bakın burayı ne alalım? 299 alalım. Şu anda 301 etti. Buradaki Z partisinin milletvekili sayısı ne olur? Yine 200 ne olacak arkadaşlar? Şurası 301 ettiğine göre 299 vekil olacak. Ama baktığımızda sorunun köküne sayıları birbirinden farklı diyor. Dolayısıyla x'i 2 de alamıyorum. X'i 3 aldığımda burası kaç yapar arkadaşlar? 298 yapar. Değil mi? Şu anda toplamları 301 etti. Buradaki milletvekili sayısı yine ne? 299. Şu anda herhangi ikisinin toplamı 301'i geçtiği için en küçük partinin en az 3 milletvekili vardır diyoruz. C şıkkı doğru cevabımız oluyor. İkinci soru. Aylin Hanım marangoza 10 bölmeli bir kitaplık yaptırmak için sipariş vermiştir. Aylin Hanım kitaplığın bölme sayısını az bulunca marangozdan bölme sayısını kitaplığın başlangıçtaki yüksekliğini ve raf kalınlıklarını değiştirmeden 12 bölmeli yapmasını istemiştir. Marangoz Aylin Hanım'a istediği değişikliği yaptığında kitaplığın bölmeleri arasındaki raf boylarının 5 cm kısalacağı bilgisini vermiştir. Aylin Hanım'ın yaptırmayı düşündüğü kitaplığın en üst rafına konabilecek en uzun kitabın üst rafa değen kısmının yerden yüksekliği kaç santimetredir diye sorulmuş. Arkadaşlar bakın başlangıçta 10 bölmeliydi kitaplık. Daha sonradan Aylin Hanım 12 bölmeli yapılmasını istiyor. Dolayısıyla ben kitaplığın boyuna ne diyeyim, yüksekliğine 120 x diyeyim. O zaman 10 bölme yaparsam, tabi raf kalınlıkları ihmal ediliyor. 10 bölme yaparsam her bir bölme 12x olmalı değil mi arkadaşlar? Bir bölme 12x olmalı. Eğer 12 bölmeli yaparsam Her bir bölmenin yüksekliği 10x olmalı. Fakat marangoz şöyle bir bilgi veriyor. Değişikliği yaptığında bölmeler arasındaki raf boylarının 5 santimetre kısalacağı söyleniyor arkadaşlar. O zaman burada 12x'ten 10x'i çıkartırsam 2x'lik pay ne olmalı? 5 santimetre olmalı. Şimdi en üst rafa şöyle bir kitaplık düşünün. En üst rafa değen kitaplığın yerden yüksekliği ne olmalı? 120 x olmalı. Çünkü kitaplığın boyu zaten yüksekliği 120x'ti. O zaman bize sorulan aslında 120x'tir. Bu da 60 çarpı 2x demek değil mi arkadaşlar? 2x yerine 5 yazacak olursak ne yaptı? 300 santimetre yaptı. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Üçüncü soru. Şehir içi taşımacılık yapan 40 kişi kapasiteli 3 ayrı otobüs yolcu sayısı en az 12 olduğu anda hareket etmektedir. Araçların durakta yolcu beklediği bir anda MR40'da 9 kişi, T18'de 10 kişinin otobüslere bindiği görülmüştür. Her üç aracın da aynı anda hareket edebilmesini garantilemek için otobüslere binmesi gereken en az yolcu sayısı 68 olduğuna göre BN1 numaralı otobüste bulunan yolcu sayısı kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar bakın garantileme sorularında şimdi şu birinci otobüsü dolduralım. Yani buraya 31 kişi ne yapabilir? Binebilir. Hemen ne yaptım? 68'den 31'i çıkarttım. 37 kişi kaldı. Şimdi T18 aracının kalkabilmesi için buraya kaç kişi gelmesi lazım arkadaşlar? En az 2 kişi daha gelmeli ki otobüs kalkışı hazır olsun. 2'yi daha çıkarttık bundan. 35 kişi kaldı. Bakın BN1 aracına demek ki 35 kişi daha binebilir. Dolayısıyla içinde kaç kişi vardır? 5 kişi vardır. Yani cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu arkadaşlar. Dördüncü soru. Metin evlerinde bulunan tartı ile kendi ağırlığını, sonrasında içinde bir miktar su bulunan bir kabın ağırlığını ölçtüğünde kendi ağırlığının kabın ağırlığının 3 katı geldiğini görüyor. Metin su kabında bulunan suyun 2/5'i ile çiçekleri suluyor ve kendi ağırlığının su kabında bulunan suyun ağırlığının 6 katı olduğunu hesaplıyor. Şimdi arkadaşlar şuraya Metin diyelim. Bir de kap diyelim. Boş kabın ağırlığına x diyelim. Şimdi içindeki suyun 2/5'ini aldığım için 5'in katı olan bir değişken verelim bu su miktarına. X artı 5A diyelim. Metin'in ağırlığı bu kabın ve içindeki suyun ağırlığının 3 katıymış. Dolayısıyla 3x artı 5A olmalı. Şimdi 2/5 ile çiçekleri suladıktan sonra içinde kalan su miktarı ne olur? 3A olur değil mi arkadaşlar? X değişmez çünkü X kabın ağırlığıydı.
Son durumda ne olmuş? Su kabında bulunan suyun ağırlığının 6 katı, yani 3A'nın 6 katı Metin'in ağırlığına eşitmiş. 18A'ya eşitmiş. Devam edelim. Son durumda Metin'in ağırlığı ile boş su kabının ağırlıkları toplamı 95 kilogram olduğuna göre başlangıçta su kabında kaç kilo su vardır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar Metin'in ağırlığında bir değişme var mı? Metin'in ağırlığı aynı. O zaman 3x artı 3x artı 15a, şu artıyla karışmasın, 15a eşittir 18a olmalı. Yani 3x eşittir 3a ise buradan x eşittir a geldi. Metin'in ağırlığı ile boş su kabının ağırlığı, yani 18a artı x eşitmiş 95'e. Ben zaten a'yı da x olarak bulmadım mı? O zaman 19x neye eşitmiş? 95'e. X buradan ne gelir 19'a böldüğümüzde? 5 gelir değil mi? Sorulan soru neydi? Başlangıçta su kabında kaç kilo su vardır? Başlangıçta 5A kadar su vardı. 5A kadar su 5x kadar suya eşit değil mi? Çünkü x eşittir a'dır. O zaman 5 çarpı 5'ten 25 kilo ya da 25 litre su vardır. D şıkkı doğru cevabımız olur. Beşinci soru. Alabalık çiftliğinde bulunan A ve B havuzlarında A havuzunda yeterince büyüklüğe ulaşan alabalıklar satış için B havuzuna alınmaktadır. Her iki havuzda toplam 240 alabalık vardır. Arkadaşlar bakın, A havuzunda x adet alabalık varsa B havuzunda 240 eksi x adet alabalık vardır. Bu tip sorularda tek değişkenden gitmek daha mantıklı arkadaşlar. Bakın x'e y de diyebilirsiniz ama zaman zaman bu işlemi uzatabiliyor. Onun için mecbur kalmadıkça tek değişkenden ilerleyelim. A havuzundan 80 tane alabalık B havuzuna alınıyor. O zaman A havuzunda x eksi 80 alabalık var. B havuzunda 80 ekledim. 320 eksi x alabalık var. Sonra B havuzundan 40 tane alabalık satılıyormuş. O zaman B havuzundaki alabalık sayısı 40 çıkardım. 280 eksi x olmalı değil mi? Devam edelim. Son durumda B havuzundaki alabalıkların sayısı, şöyle aşağıya yazayım. 280 eksi x eşitmiş A havuzundaki alabalıkların sayısının 3'te 1'i. Yani x eksi 80 bölü 3. Hemen devam edelim. Şurayı bir okuyalım en sonunu. Buna göre başlangıçta B havuzunda kaç tane alabalık vardır? Hemen içler dışlar çarpımını yapalım arkadaşlar. Bakın 280 ile 3'ü çarptım. 840 eksi 3x eşittir x eksi 80 olmalı. Eksi 3x'i sağ tarafa attım.
4x kaldı. Eksi 80'i sol tarafa attım. 920 kaldı. Her tarafı 4'e bölersem x ne gelir? 230 gelir değil mi arkadaşlar? B havuzundaki alabalık sayısına biz başlangıçta 240 eksi x demedik mi? O zaman 240'tan 230'u çıkardığımızda 10 tane alabalık vardır. A şıkkı doğru cevabımız olur. Altıncı soru. Fatih 5'er dakikalık molalar vererek sabit bir yürüme hızıyla Atakum sahilinin batı ucundan doğu ucuna doğru gitmektedir. İlk molayı verdiğinde yolun 1 bölü 3'ünü, ikinci molayı verdiğinde kalan yolun 1 bölü 4'ünü, üçüncü molayı verdiğinde ise kalan yolun 1 bölü 5'ini yürüdüğünü ve geriye 600 metre yolunun kaldığını hesaplamıştır. Şimdi arkadaşlar bakın 1 bölü 3, 1 bölü 4 ve 1 bölü 5. Yani bu kesirleri ne yapmam lazım? Yolun uzunluğuyla aslında çarpmam lazım. Dolayısıyla ben yolun uzunluğuna eğer x dersem burada kesirli sayıyla uğraşmış olurum. Dolayısıyla yolun uzunluğuna 3, 4, 5'in ekoku olan 60x diyerek başlamak çok mantıklı arkadaşlar. Bakın yolun tamamı 60x olsun. O zaman ilk önce 1 bölü 3'ünü yürüdü. 60x'in 1 bölü 3'ü nedir? Şöyle kenarda çarpalım. 60x çarpı 1 bölü 3 ne yaptı? 20x yaptı. Yani 20x'ini yürüdü. Kalan yol ne kadar? 40x'lik yolum kaldı. Kalan yolun 1 bölü 4'ün diyor. 40x'in 1 bölü 4'ü. Bu ne yaptı? 10x yaptı. Yani şurası da 10x'miş. Daha sonra kalan yolun dediği için bakın 30x'lik yolum kaldı. 30x'lik yolun ne kadarını yürümeliymiş? 1 bölü 5'ini. O zaman 30x çarpı 1 bölü 5 diyorum. Yani 6x'lik yol daha yürüdü. Toplam yürüdüğü yol ne kadar? 20x, 30x, 36x. Yani 60x'ten ne yapalım? 60x'ten 36x'i çıkartırsam 24x'lik yolum kaldı. Devam ediyoruz. Fatih kalan yolu 12 dakikada yürüdüğüne göre yürümeye 15.10'da başlamış olması durumunda ikinci molayı saat kaçta vermiş olur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın 24x'lik yolu kaç dakikada yürümüş? 12 dakikada yürüdüyse ikinci molayı nerede veriyor? 30x yol aldıktan sonra vermiyor mu arkadaşlar? O zaman 30x'lik yolu kaç dakikada alır diye hemen şurada bir orantı kuralım. Bakın nedir bu? Doğru orantı. Çokluklardan biri artarken diğeri de aynı oranda artmalı. Şu aradaki çizgiyi silelim. O zaman ne yapıyorduk? Çapraz çarpıyorduk arkadaşlar. Yani 24x Çarpı soru işareti eşittir 30x çarpı 12. Sadeleştirelim bakın. 2 kaldı. X'ler gitti. Soru işareti, yani iki tane soru işareti 30 sa soru işareti dediğim nedir? 15 dakikadır değil mi? Ama şunu atlamamamız lazım. Yani burada 15.10'da yola çıkıp hemen 15.25 işaretlersek hata yaparız. Çünkü 5'er dakikalık molalar veriyormuş. Zaten ilk molayı burada vermedim. O zaman burada bir artı 5 dakikam daha var. Dolayısıyla 15.10'dan kaç dakika ileriye gitmem lazım? 5 dakika burada, 15 dakika burada, 20 dakika ileriye gidiyorum. Yani saatim ne oluyor? 15.30 oluyor. D şıkkı doğru cevabımız. 7. soru. Özel bir okulun kantinini çalıştıran Tuna Bey, kantinde sattığı kalemleri her birinde 6A kalem olan kutular ile almakta, satarken kalemleri her birinde A artı 1 kalem olan paketler halinde satmaktadır. Tuna Bey bir kutu kalemi 3A liraya alırken bir paket kalemi ise A bölü 3 liraya satmaktadır. Tuna Bey bir kutu kalemin satışından 2 lira zarar ettiğine göre 3 paket kalemin satışından elde ettiği kazanç ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar 6A kalem vardı. Bunu A artı 1'e bölersem, A artı 1'e bölersem neyi bulurum? Paket sayısını değil mi? Paket sayısını yazdık. Şimdi 6A artı 1 kalemi 6A bölü A artı 1 tane kalemi ne kadardan satıyormuş? A bölü 3 liradan satıyormuş. A bölü 3. Yani şu 6 ile 3'ü sadeleştirelim. 2 kaldı. 2A kare bölü A artı 1 toplam neyim? Satış fiyatım. Maliyetim neydi? 3A'ydı değil mi arkadaşlar? Maliyet 3A. Şimdi Tuna Bey bir kutu kalemin satışından 2 lira zarar ettiğine göre o zaman 3A'dan 2A kare bölü A artı 1'i çıkartırsam bu neye eşit olmalı? 2'ye eşit olmalı. Paydasını eşitlersek arkadaşlar bakın 1 var. A artı 1 ile eşitleyelim. A artı 1 ile eşitlersek ne yaptı? 3A kare artı 3A eksi 2A kare bölü A artı 1. Onu da karşıya atalım. 2A artı 2 yaptı. Bütün hepsini bir tarafa toplayalım arkadaşlar. A kare artı A eksi 2 eşittir 0 olmalı. Çarpanları ayırırsak AA burası ne yaptı? 2'ye 2'ye eksi 1 yaptı değil mi? O zaman şöyle yazalım. A artı 2 çarpı A eksi 1 eşittir 0 olmalı. Buradan ya A eksi 2 çıkar ki böyle bir şey mümkün değil. Negatif olamaz. Çünkü 6A kalem olan kutular diyor. Buradan A eksi 1 eşittir 0 ise A nedir? 1'dir değil mi arkadaşlar? Şimdi 3 paket kalemin satışından 3 paket şöyle yazalım. 3 paket. Her bir pakette A artı bir tane kalem var. Yani toplam A'yı da 1 bulmuştuk. 6 kalem mi var arkadaşlar? Bakın 6 kalemden ne yapar? 2 lira, 2 lira zarar eder değil mi? 6 kalemden 2 lira zarar ediyor. Dolayısıyla E şıkkı doğru cevabımız olur. 8. soru. Sadece siyah, beyaz ve sarı bilyelerin bulunduğu bir kavanozdan en az 36 tane bilye alınırsa alınanların 4 tanesi kesinlikle sarı. O zaman arkadaşlar siyah artı beyaz nedir? Siyah artı beyaz eşittir 32 olmalı. En az 28 tane bilye alınırsa alınanların 2 tanesi kesinlikle siyah. O zaman beyaz artı sarı ne olmalı? 26 olmalı. En az 35 tane bilye alınırsa alınanların 5 tanesi kesinlikle beyaz olmaktadır. O zaman sarı artı siyah nedir? 30'dur. Buna göre torbadan en az kaç bilye alınırsa her renkten en az bir bilye alınmış olur diye soruyor. Arkadaşlar bu bir garantileme sorusu. Bakın siyah ve beyaz bilyelerin tamamını alırsam, yani 32 tane bilyeyi alırsam alacağım 33. bilye kesinlikle hangi renk olmalı? Sarı olmalı değil mi arkadaşlar? O zaman ben buradan 33 tane bilye alırsam eğer her renkten en az bir bilye alınması garanti altına alınmış olur. Dolayısıyla D şıkkı doğru cevabımız olur. 9. soru. Çiftçi Mahmut amca tarlasına patlıcan, salatalık ve domates fidesi dikerken bir sırada patlıcanlar 6 tane, salatalıklar 5 tane ve domatesler 4 tane olacak biçimde her bir sıra 10 cm genişliğinde, her sıra arasında 20 santimetrelik boşluk olacak biçimde ekim yapmaktadır. Çiftçi Mahmut amcanın her 3 üründen de eşit sayıda fide alıp tarlasına yukarıdaki düzene göre ektiğinde patlıcan bölümünde ilk sıranın başı ile son sıranın sonu arasında 880 cm mesafe olduğuna göre salatalık bölümünün son sırası ile domates bölümünün son sırası arasındaki mesafe kaç santimetre olabilir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar 10 santimetre genişliğinde her sıra arasında 20 santimetrelik boşluk kalacak şekilde diyor.
Dolayısıyla şu bir sırayla, yani bir ekimle boşluk arası 30 santimetredir değil mi? Hemen ne yaptık? 880 santimetreyi 30'a böldük. Buradan kaç sıra patlıcan ekimi yaptığını bulalım. 2 ile çarptık, 60 çıktı. 28, 9 kere var. 270 çıktı 10. Bakın şu sonda kalan 10. Şimdi 29 sıra dikmiş. Daha doğrusu 29 tane şöyle 30 santimetrelik paylar var. En son kalan 10 santimetre de burası arkadaşlar. Yani aslında 30 sıra patlıcan dikmiş. Hemen 30 ile 6'yı çarpıyoruz. 180 fide ne var? Patlıcan var değil mi? O zaman 180 fide patlıcan varsa 180 fide domates, 180 fide ne var? Salatalık var. Hemen salatalığı hesaplayalım. Bakın 180'i 5'e böldüm. Ne yaptı? 36 yaptı. O zaman 36 tane sıra varsa 35 tane ne var? 30 santimlik pay yok mu? 35 ile şöyle 3'ü çarpalım direkt. Ne yaptı? 105, sonuna bir tane 0 koydum. 1050 santimetre. Aynı şekilde 180'i ne yapalım? 4'e bölelim. 180'i 4'e böldüğümde 45 yaptı değil mi arkadaşlar? O zaman 44 tane ne var? 44 tane yine 30 santimlik şöyle paylar var. 44'ü ne yapalım? 30 ile çarpalım. Şöyle 3 ile çarpıp sonuna bir 0 ekleyelim arkadaşlar. Bu ne yaptı? 12'nin ikisi 132. 1320 santimetrede bu yaptı. O zaman 1320'den gidelim 1050'yi çıkartalım ve bizden istenen sonucu bulalım. 270 santimetre doğru cevabımız olur. E şıkkı.